Dostlarım, hepinize selamlar. Yine davlumbaz ışığı sohbetleri için mumlarımı yaktım. Davlumbaz ışığımı açtım ve evimde davlumbaz ışığı sohbetleri videosunun ikinci videosunu çekiyorum. Biliyorsunuz böyle gece saatleri benim konuşma saatlerim genel olarak. Genel olarak. Bugün e, hakkında konuşmak istediğim konu arkadaşlıklar ve benim son zamanlarda böyle arkadaşlıklara olan bakış açımın ne kadar değiştiğiyle ilgili, yani lisede nasıldım ve üniversitede nasıl birine dönüştüm şeklinde bir video çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Umarım güzel olur. Hepimizin kendinden bir şeyler bulabileceğini düşündüğüm bir video. O yüzden çekmek istedim. Şimdi öncelikle bence yani son zamanlarda artık bu arkadaşlık konusunda geldiğim bir evre var. Tamamen olay şundan ibaret. Siz beş litrelik, reklam değil bu arada, gözüküyor mu merak bilmiyorum da, siz beş litrelik şişeye on litre su koymaya çalışırsanız arkadaşlar o şişe taşar. Ondan sonra da şişeyi beş litrelik olduğu için suçlayamazsınız. Çünkü adamın zaten yaratılış amacı o beş litrelik su taşımak için yaratılmış ve on litrelik olsa on litrelik diye satılır. Yani tamamen bizim atladığımız kısım bu. Biz insanlara yani beş litreye on litre koymaya çalıştığımız için tabii ki hayal kırıklığına uğruyoruz ve taşan su, suyun hesabını sormaya çalışıyoruz. Ama aslında biz bizim on litre suyumuz varsa on litrelik şişe almamız gerektiğini kabullenemiyoruz galiba ya da öğrenemiyoruz ama hani muhtemelen bunu böyle birileri kafamıza kakarak öğretecek en sonunda. Yani en azından bende öyle oldu. E, bu arada bu video kimseye gönderme, zart zurt herhangi bir şey değil. Sonra insanlar kendi üzerine alınıyor ve onlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar hiçbirinize gönderme yapmıyorum. Geldiğim noktayı anlatmaya çalışıyorum. Bu kadar. Neyse. Yani demem o ki beklenti, e, ilişkiler tamamen beklentiler üzerine kuruluyor. Karşılıklı beklentiler üzerine. Bir arkadaşınızdan siz e, ne kadar performans bekliyorsanız ve ne kadar o performansı doldurmuyorsa o kadar hayal kırıklığına uğruyorsunuz ve o kadar e, kırılma dediğimiz olay yaşanmaya başlıyor. Ama aslında beklentinizi sıfıra indirgediğiniz zaman gerçekten insanlara ne kırılıyorsunuz, ne bir şey hissediyorsunuz. Artık ben o kadar relax kaf bir kafadayım ki yani tam yalan söylemeyeceğim, o kadar relax kafada değilim. Bende şöyle bir huy var arkadaşlar. Kötü bir şey olduğu zaman, yani benim hayatımı etkileyecek, gerçekten üzecek bir şey olduğu zaman ben o anda tepki veremiyorum olaya. Böyle bir don tepkisi gösteriyorum. Yani ne üzülebiliyorum, ne ağlayabiliyorum. Ya sadece aşırı bir sinir oluyor ve sinirin getirdiği bir aşırı mantık evresi oluyor bende. Yani şey oluyorum. Evet, olması gereken buydu ve şu anda bu oldu. Yapabileceğim herhangi bir başka bir şey yok. Bu şekilde olacak Asrın. Bunu kabullen.
Diye böyle bu şekilde kafama kakıyorum ve asla ve asla hiçbir duyguyu yaşamama izin vermiyorum. Yani üzülmek, sinir, herhangi bir şey hissetmek, o kişiyi özlemek falan, hani asla buna izin vermiyorum. Ve açıkçası ben de hep böyleydi. Bunlar hep sonradan böyle bir patlak verme evresine geçiyor. Yani mesela serçe parmağımı kapıya vurdum diye ağlamaya başlıyorum. Ama aslında bunun çok sağlıksız bir şey olduğunu yeni yeni anlıyorum. Üniversiteye gelirken şu kafayla geldim. Benim zaten yakın arkadaşım var. Benim burada herhangi birine ihtiyacım yok. Çünkü ben onları ararım. Onlar benim her zaman yanımda olur. Ben onların yanında olurum. Benim burada yeni bir insana ihtiyacım yok. Yani ben zaten dostlarımı buldum diye böyle geldim. Arkadaşlar bu dostlarımı buldum dediğiniz an böyle karın boşluğunuza yediğiniz o yumrukla beraber gelen pişmanlık hissi oluyor. Şey diyorsunuz. Abi sıçtım diyorsunuz yani. Ben biraz şey birisiyim arkadaşlar. Ya bende olaylar ya siyahtır ya da beyazdır. Gri yok yani bende ve e, yani siyaha da gri demem, beyaza da gri demem. Abi direkt olanı söylerim. Yani ben beyaza gri diyemem. Beyaz derim. O yüzden de insanlarla böyle <coughs> bir takım sorunlar yaşıyorum ve bir şey yanlışlık gördüğüm zaman da istemsiz olarak oraya müdahale etme isteği duyuyorum. Yani konuşuyorum ve doğru söyleyeni gerçekten dokuz köyden kovuyorlar arkadaşlar. Yani bu böyle oluyor. Ee, yine de böyle olduğum için memnunum. Yani samimiyetsiz insanları hayatımda tutmaktansa gerçekten yalnız olmayı tercih ederim. Tabii ki bu bazen bu böyle olmuyor. Bazen gerçekten bazı şey, önceki videomda şey demiştim hatırlıyorum. Kimseye katlanmayın abi. Katlanmayın ya falan böyle triplere girmişim. Şöyle bir şey var. Ee, insanlara bir noktada hepimiz katlanıyoruz gerçekten. Ben de bu arada bu sene mesela ikinci sınıfım geldim ve biraz bunu fark ettim. Yani ben de biraz katlanıyorum ve e, katlandığım için sonra kendime kızıyorum. Ama hani şey var ya, yalnızlığı sevdiğimi birileri bilsin istiyorum bazen. Bir şarkı sözü var, biliyor musunuz bilmiyorum. Bu arada bu kadar hani yalnızım yalnızım dediğime bakmayın. Yani arkadaşlarım var çok şükür ama hani şeyi e, arıyorum herhalde. O arkadaşımla olan uyumumu aradığım için ve sadece o arkadaşıma değil çok yakın bir arkadaşıma daha küstüm. Ee, hani ikisiyle olan bu şeyi arıyorum. Yani o uyumu arıyorsunuz ve şey oluyor. Hmm. Tamam. Anladım. Ya aslında çok işte insanlara çok fazla beklenti yüklememek gerekiyor arkadaşlar. Bir de çünkü hani herkeste şu düşünce oluyor. En azından benim bir insandan soğumama, yani soğumam için beni teşvik eden en büyük şey şu. Ben ona bunu yapmazdım düşüncesi ve ben bu düşünce benim böyle aklıma bir noktadan sızdığı anda şöyle oluyorum. Benden uzak dur. Ben de muhatabı kes. <laughs> Hadi bakalım herkes yoluna falan oluyorum. Çünkü ya bu düşünce beni çok kırıyor ve şey oluyorum.
Enayi miyim oluyorum? Yani ben ne yapıyorum o zaman lan? Yani o yapmayacaksa ben ne yapıyorum? Ya tabii ki bu arada e, ilişki şey demek değil, hani iyilik yap denize at demişler. Hani hiç kimse arkadaşından bir şeyler yaparken şey beklemiyor. Şimdi ben beş koydum o da beş koysun diye beklemiyorsunuz ama bir şey olduğu zaman da gerçekten e, en azından sizin vereceğiniz tepkileri vermesini, sizin gibi reaksiyon göstermesini, ya en basitinden yani bir olay olduğu zaman ben şunu yapardım, onun da bunu yapmasını bekliyorum demek aslında çok yanlış bir şey de değil bence. Yani benim şu noktada belki şöyle olabilir. İnsanların karakterleri ve arkadaşlığa bakış açıları gerçekten çok farklı. Ve siz eğer arkadaşlığa bakış açınızın aynı olmadığı bir insanla arkadaşlık kuruyorsanız tabii ki de hayal kırıklığına uğrayacaksınız ve şu düşünce illa kafanıza girecek. Ben böyle yapmazdım. O zaman bay bay. Hani bu olacaktır muhakkak. Çünkü adamın arkadaşlığa bakış açısı sadece e, gezip tozalım, eğlenelim falansa yani tabii ki size dert, dertleşmek istediğiniz zaman da size hani eğlenmek istiyorum diyecek adam. Çünkü bu anladığı bu. E, ama e, artık ben sadece kötü gün dostu değil, iyi gün dostu da arıyorum. Çünkü yani benim kötü günümde benle üzülüp iyi günümde benle sevinemiyorsa o insan, Allah'a emanet kardeşim iki yani bu. Çünkü yani bir insanın şu şeyini hiçbir zaman anlayamadım. Yani arkadaşından hasetlenen, arkadaşını kıskanan insanlar bana çok tuhaf geliyor ve bu tarz insanlar gerçekten çok fazla var üniversitede ve ben bunu anlam veremiyorum. Yani bak, hasetlik evet insani bir duygudur, tamam mı? Ama bunu kontrol edebildiğin zaman insansındır. Kontrol edemediğin zaman canavarsın abi sen. Yani bunu kontrol etmek zorundasın. Bu duyguyu yani barındırıp onu besleyip büyüttüğün zaman ne yapıyorsun falan oluyor. Çünkü artık yani ben şok geçiriyorum ya. Yani bir insanın başarısına sevinemeyen ya da iltifat aldığı zaman çıldıran insanlar, vay be, hani ne nasıl bir kafa? Nasıl bir kafa? Hani gerçekten hepimizde oluyordur tabii ki, hani nasıl yapmış, nasıl etmiş, zart ama en önemlisi helal olsun, yapabilmiş bak. Allah yolunu açık etsin. Hani kendimizi iyiye yönlendirmektir doğru olan. Siz gidip kötülüğün içine daha da batıp batıp bulanırsanız ya bir de böyle insan gerçekten e, insanın artık gözüne çok çirkin gelmeye başlıyor. Yani eskiden baktığınız gibi bakamıyorsunuz o insana. Soğuyorsunuz. Yani nasıl böyle düşünür, nasıl böyle hisseder? Tiksinme geliyor. Bana en azından tiksinme geliyor. Bu insan mı oluyorum? Ya böyle demek istemiyorum ama insan mısın sen oluyorum yani. Bu nasıl bir kafa oluyorum?
Ya sert bir şeyler söylemek istemiyorum bu arada. Ama bazı şeylere anlam veremiyorum. Ya ben mesela buradaki en anlam veremediğim şeylerden bir tanesi de şu. Ortam merakı. Herkeste bir ortam merakı var arkadaşlar. Yani sevmediğin insanla kakara kikiri ha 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 ho ha ha. Abi ben öyle bir şey yapsam ağzım ağrıyor yalandan güldüğüm zaman. Yemin ederim böyle ağzım buralarım ağrıyor. Bazen istemsiz olarak bunu ben de yapıyorum ve o kadar kızıyorum ki kendime. Hani ne yapıyorsun geri zekalı diyorum. Düzgün davran. Bu mu yani senin dürüst mertliğin falan oluyorum. Ya zaten hani benim içimde beni o kadar ahlaki değerler açısından yargılayan bir karakter var ki böyle canavar, yemin ediyorum. Bana sürekli böyle yanlış bir şey düşündüğüm anda bile beni dünyanın en kötü insanı ilan ediyor ve şey oluyorum. Ben berbatım ya <laughs> falan. Hani bu kafaya geliyorum ama yani gerçekten kafamdaki etik değerlerinin bir adım bile dışına çıktığım anda o vicdanım, o içimdeki canavar artık her ne diyorsanız buna aşırı çığlıklar atmaya başlıyor. Böyle kafamın içini kaos alanına döndürüyor ve o yüzden her zaman en azından temkinli ya da hmm, düşündüğümü söyleme eğiliminde birisiyim. Ya da hani birine anlattım diyelim bir olayı. Yani birine dedim, en yakın arkadaşım oluyor genellikle bu. Ee, gidip o insana da bunu şöyle hissediyorum. Bunu bir kere dilime döktüm. Şimdi ona dökmeliyim. Ki bu rahatlatsın beni. Bu arada hani gidip böyle şey gibi rencide eder şekilde söylemiyorum insanlara ama gerçekten rahatsız olduğum, beni sinir eden şeyleri direkt söyleme e, yanlısı bir insanım. Çünkü öbür türlü ben doluyorum insanlara ve şey oluyorum. Soğuyorum. Evet. Ve bu huyumu hiç sevmiyorum. Ya da şey de mesela beni çok soğutuyor. Abi bir şeyden rahatsız olduğumu söylüyorum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört, beş. Yani kaç kere, hani kaç kere söyleyebilirim? Nasıl bir sab- sabır timsaliyim ki ben aynı şeyi kırk kere söyleyeyim? Çünkü ya benim için gerçekten ilişkilerde en temel şey anlaşabilmek. Yani ben o insanı anlamalıyım, o beni anlamalı ve bir empati yolunda buluşup herkesin istediği sonuca erebilmeliyiz. Yani iletişim ya da ilişkinin dinamiği budur bence. Hem arkadaşlıkta hem normal ilişkiden bahsediyorum. Bu kurulmadığı zaman açıkçası ben kendimi değersiz hissediyorum. Yani ben rahatsız olduğum şeyi kırk kere söyleyeceğim ve sen kırkında da hiçbir şey değiştirmeyeceksin. Yani o zaman benim canımı da kimse vermedi <laughs> yani. Ben canımı sıkan bir durumun içerisinde sürekli kalıp duramam ki. O zaman kendimi sabote etmeye başlıyorum ve kendime böyle sarmaya başlıyorum.
E, o evreye açıkçası çok gelmek istemiyorum. Çünkü hani e, herkesin vardır bir sıkıntılı dönemi. O dönemi çok şükür atlattım. Ve gerçekten toksik insanları hayatımda barındırmak istemiyorum. E, tabii ki herkesin ucundan kıyısından küçük bir toksikliği olabilir. Hani insanız sonuçta ama kim ne kadar bunu törpülemeye uğraşıyorsa, ne kadar bunu düzeltmek için bir çaba gösteriyorsa o insan sağlıklı insandır bana göre. O insan iletişim kurulacak, hayatına alınacak ve bir şeylerin paylaşılması gereken insandır. E, ama eğer bir insan gerçekten kötülüğün içinde bulanıp sadece kötülükten bahsediyorsa sizin de enerjinizi düşürüyor bu arada. Uzaklaştırın, çok net. Yalnız kalın gerekirse. Ne anlatıyorum? İnanın hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani gece olunca benim çenem açılıyor ve bir şeyler konuşmayı çok seviyorum. Eskiden çok şeydim. Çok arkadaşım olsun. Yani çok arkadaşım olsun değil de gerçekten insanları çok seviyordum ve hani herkesle bir sohbet etmek bana keyif veriyordu. Herkese selamlaşmak, ne bileyim. Herkesin derdine koşmak. Herkesin derdine koşmak. Abi şeyim falan var herhalde benim. Kurtarıcı kompleksim var aynen. Yani ben herkesin şeyi miyim ya? Spider-Man miyim ben ya? Onun şeyine koş, bunun şeyine koş. Benim enerjim kendime kalmıyordu size yemin ederim. Yani o kadar çok dertlerle uğraşıyorum ki ve milletin derdini yakınımdan uzağıma, herkesinkini aşırı sahiplenip aşırı böyle nasıl çözebiliriz? Ne yapabiliriz? Hadi saldı, hadi düşünelim. Beyin fırtınası. Sana ne, beyinsiz misin kızım? Biraz kendi işine baksana sen. Ve hani arkadaşlar derdine koştum hiçbir insan gerçekten şu an hayatımın hiçbir noktasında yok. Hiçbir noktasında yok. Yani ya tabii ki istisnalar vardır ama hani istisnalar kaideyi bozmaz yani. Kimsenin ya sabahlara kadar konuşmanıza ne gerek var ya, uykusuz kalırdım yani. Salak mısın? Senden kıymetli mi abi? En önemli şey sınır çizmeyi bilmek gerçekten. Hani hayır deyip kestirebilmek. Zaten karşınızdaki insanın sizin hayrınıza saygısı yoksa size saygısı yok demektir. Hani sizi bayağı sömürüyor. Bırakın gitsin. Bırakın gitsin. Ben ne oldum ya <laughs> böyle toksik insanlardan nefret ediyorum derken benim konuşmalar ama bu arada. Ya ama hani gerçekten bırakın gitsin çok e, şey, ağır bir tabir oldu ama şöyle yani e, size zarar veren insanlar çok fazla hayatınızda barınmamalı bence. Çünkü bu dediğime kimler katılır kimler katılmaz bilmiyorum. Çünkü çok, yani bu noktada insanlar çok ikiye ayrılıyor. Alma verme dengesi diye bir şey var arkadaşlar. Sizin enerjinizi dengede tutabilmek için korumanız gereken insanlarla olan iletişiminizde direkt böyle şey yapamazsınız. Tamam ben senin her şeyine koşamam. Sen benim hiçbir şeyde yanımda olma. Evet, enayiyim çünkü ben. Ben öyleydim bu arada. Size yemin ederim yani tam olarak böyle bir insanım. Çok böyle anaç mı denir, ne denir bilmiyorum ama böyle insanları sarıp sarmalayan, sahiplenen bir insanım. Hala da öyleyim bu arada. Bu hani <laughs> böyle konuştuğuma bakmayın. Yakınlarımı şu an sadece bunu yakınlarıma indirgemeyi becerebildim. Yani gerçekten bana değer verdiğinden emin olduğum, Ve benim bir sıkıntım olduğu zaman koşan, beni dinleyen, e, benim mutlu günümde benimle sevinebilen, hani gerçekten dost dediğim insanlara karşı böyle olmaya çabalıyorum hala da. Yani çünkü yediğiniz kazıklar artık böyle bir elin parmağını geçtiği zaman artık biraz akıllanmaya başlıyorsunuz. Demek ki hani bir yerde hata var diye düşünüyorsunuz ve artık hatanın nerede olduğunu çözmeye uğraşıyorsunuz. Ve çözdüğünüz zaman da gerçekten bazı şeyler rayına girmeye başlıyor. Mesela şey insanları da hiç anlamıyorum abi. Sömüren insanlar böyle hani her derdinde arar, her şeyine koşarsın, her şeyinde yanında olursun ama sonra bir anda böyle hiç kimse, yani senin bir derdin oldu mu sen hiç kimsesin. Yani sen onun umurunun kenarında bile değilsin ve paşa keyfinde yani, hani sen beter ol abi falan diye böyle bu tarz insanlar çok fazla var ve çok şükür o insanlara sınır çizmeyi becerdim. Ee, ve artık hani dinleyemem abi, ben dinleyemem. <laughs> Ben psikolog değilim zaten, yani hiç kimsenin de e, stres topu değilim. Yani kimsenin e, derdini dinleyemem. Yani benim yanımda olmayan insanla ben e, onun yanında olamam. Çünkü artık gerçekten yoruldum ve insanlardan bıktım, usandım. Vallahi billahi yani hani gören de şey zannedecek bu arada, hayatın sillesini yemiş abi, benim abartma seviyesi de. Ama gerçekten ya dostlar. Yani ben de şöyle bir şey var. Ben zor zamanımı yalnız atlatıyorsam, yani en yakınım dediğim insanlar yanımda yoksa okey oluyorum. Yani demek ki böyle olacağız oluyorum. Yani demek ki ben de öyle yapmalıyım. Çünkü iletişimimiz bunu gerektiriyor galiba diye düşünüyorum ve doğal olarak kendimi bir adım geriye çekiyorum. Sonra insanlar diyor ki sen çok e, garipleşmeye başladın. Yok bir hallere girdin. Bir hallere girmedim. Senin gibi davranıyorum ama hani işte demek ki senin davranışın böyle hissettiriyor. Zorunlu empati diyoruz biz buna. Yani empati yapmaya zorunda bırakmak oluyor bu. Bu arada hani sonrasında hani böyle şey şey konuşuyorum ama gerçekten bir noktada şey de oluyorum ben. Üzülüyorum. Ee, ama şöyle bir şey varmış arkadaşlar. İnsanlar e, ya ve mesela o on, sadece o olduğu için hani şey kafasındayım. Böyle kimseye ihtiyaç duymuyorum ben. Kimseye gerek yok. Benim zaten hani her şeyimi konuşabileceğim bir aile, yani benim ailemden biriydi o. E, ama şimdi mesela onunla küstükten sonra böyle şey gibi oldu. Ya bir de insanlara güvenmek konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum ben. Hani öyle herkesi arayıp şey yapabilecek bir insan değilim. İşte ben şöyle şöyle bir derdim var. Şöyle şöyle kötüyüm. Konuşalım mı? Yani bir de kendimi açmak konusunda da biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani üzüldüğümü zaten bir şeylere asla kabul eden birisi değilim. Hani işte serçe parmağımı vurduğumda, ağlamaya başladığımda anlıyorum. Evet ben bayağı yıpranmışım hani bu olaydan falan diye. Ee, üzüldüğüm şeyleri konuşmayı da sevmiyorum. Genellikle böyle onları hasır altı edip e, güncel hayata odaklanmak Odaklanma odaklı bir odaklanma odaklı ne abi? Odaklanmaya çalışan bir insanım. Çünkü böyle konuştukça sanki o olayı daha da büyütüyormuşum gibi kafamda öyle hissediyorum. Yani bir de şey, insanlar her zaman sizin baktığınız taraftan bakmıyor size. Bunu kabullenmek zorundasınız. Yani zorundayız. Ben de zorundayım. Bunu atlatması en zor şeylerden bir tanesi bence bu. Hani sizin en yakınınız olarak gördüğünüz insanın size farklı bir bakışla bakıyor oluşu. Çünkü bu insanı böyle o kadar hani en çok sarsan şey galiba bu. Yani nasıl benimle aynı yerden bakmaz bana ya? Yani falan diye böyle hani e, gerçekten yıpratabilecek en büyük düşüncelerden bir tanesi. Bir de e, şey yapmayın sakın. Ben mesela bunu da yaptım. Ee, hani bu benim, bu, bu insan bana bunu yaptıysa bana abi herkes neler yapar kafasına çok fazla girmeyin. Çünkü e, insanlar ayrı birer renktir ve e, yani mesela bir insan pembeyse diyelim, işte bir insan sarıysa, e, biri de beyaz, ya siz de beyaz olun. Hani beyazla pembenin uyumuyla beyazla sarının uyumu aynı olmak zorunda değil. Hani hepsi farklı, e, aynı değildir biliyorsunuz. Yani bazı renkler birbirine çok yakışır, bazıları hiç olmaz ve bunlar tabii ki göreceli şeylerdir. E, o yüzden asla e, bir insan, yani pembe size bunu yaptı diye yeşili de aynı sebepten dolayı uymayacak bana diye önyargılı davranmayın. Bir giyin bakalım, bir bakın oluyor mu, olmuyor mu, o zaman anlarsınız. Öyle çok fazla e, önyargılı olmamak galiba en iyisi diye düşünüyorum. Ve şey, bir şey daha söylemek istiyorum. İnsanlara çok fazla değer vermeyin. Yani ben mesela çok fazla değer veriyorum insanlara ve sonrasında o insandan kazık yediğim zaman böyle o kadar üzülüyorum ve o kadar rezalet ve hani üzülüyorum ama bu arada bunu kendime bile itiraf etmiyorum. Beni üzemez oluyorum. Sen o kim ki oluyorum ve o kadar sıkıntılı bir düşünce ki bu. Yani üzülebiliriz, ağlayabiliriz, mutlu olabiliriz. Yani insanlık başlığı altında bu duyguların yazılıyor olması gayet doğal. Asıl yazılmıyor olması bir tuhaflık yaratabilir. O yüzden hani bir insanın sizi üzdüğü zaman ya da bir şeyler sizi kırdığı zaman bunu dile getirmekten çekinmeyin. Yani ben mesela bunu çok fazla içine atan bir insanım bu tarz şeyleri. Ee, hemen böyle konuşup işte ben bu olay beni çok yıprattı, konuşalım mı? Bak şu an bile hani o duyguya giremiyorum. Çünkü hani şey, anladınız mı hani? Gerek yok. Yani biz ilah değiliz ya da herhangi bir dediğim gibi Spider-Man değiliz yani. Bizim de duygularımız var ve hani sanırım böyle ben artık bu yaşıma kadar şey imajı çok çizmişim insanlara. Ben üzülemem, ben üzülmem, beni kim üzecek, şaşarım falan diye hani böyle.
Ergenlik hatası diyelim. O yüzden hani insanlar ben böyle üzüldüğümü ya da kötü olduğumu zaman anlamıyorlar ve ben kendim falan böyle TikTok kaydırıyorum. Hüzünlü repostlar paylaşıyorum. <laughs> Ya kendim oturup kitap okuyorum yani. O yüzden yani anlamayan insanı da ben anlamıyorum. Ben yani bilmiyorum dostlar ya, çok mu disli bir video oldu? Yok vallahi kimseye diss atmadım bu arada. Hani genel olarak böyle düşüncelerimi toparlamaya çalıştığım bir video olmasını istedim. Ee, üniversite içinde son bir şey söylemek istiyorum. Ya herkes söylüyordur muhakkak ama sakın ilk günden tanıştığınız insana, ben her zaman şunu bilir, şunu söylerim. Bir insan ilk tanışmada size aşırı samimi, sıcak, böyle size ölüp bitip hareketlere giriyorsa ben o insandan kıllanırım abi. Sen bana ilk tanıştığımız anda hemen canım cicim olamazsın yani. Kimse kimseye olamaz. Hemen böyle kudurmuş gibi ne oluyor olurum. Öyle insanı hiç sevmem. Eğer anladınız ki çevrenizde öyle birisi var, sizle hemen böyle şey canciğer kuzu sarması oluyor. O insana karşı temkinli olun. Emin olun en büyük kazığı size o atacak. E, o yüzden çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sıkıntınız olursa üniversiteyle ilgili, herhangi bir şeyle ilgili Instagram hesabım Aurio. Oradan yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi de ya da istek videolarınızı da aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Sizi kocaman öpüyorum. İyi geceler.